Evet, benim programa, televizyon programlarıma daha önce de konuk olmuş harikulade bir kız. Çok eğlenceli. Onunla Show Radyo'daki programda da beraberdik. Nil Karataş. Evet, bu kadar hakikaten güzel ve Türkiye'nin en uzun bacaklı kızlarından biriyle birlikteyiz. Seyircilerim de herhalde farkındadırlar. Harikulade bir kız, çok başarılı, çok iyi eğitim görmüş ve televizyondaki her programda bulunmuş bir kız.
Teşekkür ederim.
Özellikle bu konuda bitip tükenmek bilmeyen bir enerjisi var. Hangi programlarda bulundu? Hemen söyleyeyim. Yemekteyiz programında bulundu. Yemek yapmasını bilmediği halde kendi bir röportajında bunu söylüyor. Daha sonra O Ses Türkiye yarışmasında çok güzel bir şarkı söyledi. Yalnızlık Senfonisi'ni söyledi Sertab Erener'in.
Evet.
Ve bu şarkısı 12 milyon tıklandı. Çok sevildi, çok dikkatlice izlendi. Doymadı programlara, yarışmalara. İşte Benim Stilim ünlülere katıldı 2016 yılında. Bu programlardaki her şeyin gerçek olduğuna inandı ve canhıraş bir şekilde bütün bunlar gerçek, aslında oyun olan hiçbir şey yok diye herkesle kavga etti ve o kadar şöhretli oldu ki Polat Yağcı ona Mühür diye bir albüm yaptı ve Berkay Şahin'le düet yaptı ve ondan sonra da ardı ardına birçok albüm çıkardı, klipler çekti ve daha önce benim programıma katıldığında bacak uzunluğunun 1.7 santim olduğunu söyledi. Halbuki bu korkunç bir rakamdı Türkiye ölçülerinde. Düşünsenize, benim bacak boyutum 10 santim. Yani ben bir Türk erkeğiyim. Bacak boyutum 10 santim. Yani yürümeye kalktığımda ben bu kadarım. Halbuki o ayağa kalkarsa, kalk bebeğim ayağa.
Gerçek mi? Bunu yapayım mı size?
Gerçekten yap, evet.
Bakınız o böyle oluyor. İşte ikimiz, gel benim yanıma bebeğim. Evet, ikimiz yan yana olduğumuzda bizim durumumuz Toulouse-Lautrec ve modeli şeklinde oluyoruz.
Merhaba.
Lütfen buyurun tekrar. İşte bu kız böyle bir kız. Görüyorsunuz kolay bir şey değil. Peki şimdi radyoda da, Show Radyo'daki programımızda da konuştuk. Televizyon programlarına karşı bitip tükenmek bilmeyen bir hevesim var. Bundan sonra da programlara katılmayı düşünüyor musun?
Bundan sonra düşünüyorum. Jüri olarak <laughs> düşünüyorum artık.
Jüri olarak düşünüyorsun.
Yani mümkünse.
Radyodaki programımızda kendisine sordum. Acaba dedim estetik yaptırdın mı dedim. Yani bütün herkese, gençlere örnek olması açısından.
Size göre bir estetik harikasıyım ama değil mi?
Hayır.
<laughs> Değil mi?
Hayır.
<laughs> Bence öyle.
Öyle düşünmüyorum.
<laughs>
Ve tabii ki ben estetik yaptırdım mı deyince ondan sonra nerelerine estetik yaptırdın dedim. O da dedi ki alnıma yaptım.
Dudak.
Dudağındakileri aldırmışsın tatlım.
Aldırdım.
Evet.
Şimdi orijinal.
Şu anda orijinal. Sakın merak etmeyin. Bütün ülke rahat etsin. Her şey süt liman. Ondan sonra dudaklarındakileri aldırdı. Dudağında yok. Neresinde var estetik? Alnısında.
Evet, çünkü mimik yok bak.
Alnısında. Biz nerede estetik olduğunu düşünüyoruz? Nerede düşünüyoruz? Nerede düşünüyoruz? Değil mi? Ama alnında estetik var. Estetik de değil o. Yaşlanmayı engelleyici.
Evet. Bir işte şey iğne.
Evet, botoks.
Botoks.
Botoks. Botoks yaptırmış. Alnına ne lazımsa. Sonra radyodaki programımızda ben hiç alnıma bakmadım çocuklar. Siz bana bakın. Benim alnımda ne çizgisi var? Bakın bakayım ekrana. Bende ne var? Bir yaklaştır bakayım. Ne var?
Gösteriyor.
Ya gel bakayım bir. Yaklaş, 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 yaklaş. Evet. Ne var? Çizgi var.
Çok güzel yaşanmışlıkların çizgisi var orada.
Allah razı olsun.
<laughs> Ama
Ha? Yani yaşam, bu mu yaşam?
ben yaşanmışlıklarımdan nefret ettiğim için çizgilerimi götürdüm.
Ya şurada göz altlarım, göz altlarım filan şuralara vallahi insan oturtacak haldeyim. Değil mi? Bir de bir geri zekalılık çıktı, bir süredir devam ediyor. Ne o?
Yaşlandırma.
Yahu bütün eşim, dostum beraber çektirdiğimiz fotoğrafları bana gönderiyor. Ben o fotoğraflarda muşmula gibiyim. Yaşlanmışım. İğrenç bir haldeyim. Buna da ha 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 diye altına yazı yazıyor ya geri zekalı.
Ölmeden hemen önce. Ha? Ama çok güzel görünüyorsun. Nefis görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Peki şimdi sizde ben şöyle bir şey görüyorum.
Sizin için.
<clears throat> Genelde saçınızı bir gelin başı gibi yapıyorsunuz şöyle. Bunu niye yapıyorsunuz? Yani bu nedir? Bunun böyle bir modası var mı çocuklar?
Bugün de öyle olmuş mu? Öyle mi?
Bugün daha nişan.
Nişan saçı olmuş bugün. <laughs>
Ama genelde şöyle yapıyor değil mi Pınar'cığım? Sen biliyorsun şöyle yapıyor. Yani böyle bir kasket edası yapıyor. Bir gelin başı yapmış saçlarını. Evet, devam.
Bir şey. Sana ben tövbeliyim, deli gibi.
Dur. Şimdi harikulade bir kızsın. Çok güzelsin, sesin çok güzel, enstrüman çalıyorsun. Nasıl gidiyor hayatın?
İyi gidiyor.
Sahnelerin nasıl gidiyor?
Sahnelerim iyi gidiyor. Sadece gerçekten hani nasıl anlatayım? Her şey çok daha hızlı olabilirdi. Biraz yavaş gidiyor tabii ki. Yani mesela 3 yıldır piyasanın içindeyim albümle olarak ve 6 tane klibim var.
Nesi yavaş gidiyor?
Bazen bazı kısmetlerin şey olduğuna inanıyorum. Bazılarının şansının daha açık olduğuna inanıyorum ve ben hep şansımı kendim yaratıyorum. O yüzden de çok çabalıyorum işte. Bu da beni biraz yoruyor açıkçası. Ama baktığım zaman 2 sene öncesi ve şimdiye baktığım zaman tabii arada uçurum kadar fark var. Yani tanınırlık olarak, şarkılarımın çalması olarak. Ama dediğim gibi hayalim daha bu değil.
Daha değil.
Daha değil.
Bu piyasa dediğimiz şeyin içinde ben 25 yıldır bulunuyorum. Ve hala ne olduğunu çok anlayabilmiş değilim.
Ben de.
Ama herkesin arkadaşıyım. Serdar Ortaç'ın da arkadaşıyım. Bu bana gurur veriyor. Ama ve lakin tam ne olduğunu anlayamıyorum. Ama bir şöhret hayatı yaşıyor musun? Ben yaşamıyorum. Sen yaşıyorsan nasıl bir hayat yaşıyorsun merak ediyorum.
Hiç yaşamıyorum. <laughs> Yani şöhret hayatı nedir acaba? Nasıl oluyor?
Şöhret hayatı şudur. Mesela akşam bir yerde yemek yedikten sonra seninle ilgili insanların birbirlerine telefon açıp eve geçiyoruz demesi şöhret hayatıdır. Çünkü bu şöhretler eve geçerler.
Yok. <laughs>
Bizse eve gideriz. Taksi falan. Bizim hayatımız budur.
Evet.
Halbuki şöhretler eve geçerler. Çünkü eve geçtikten sonra da başka evlere geçme ihtimalleri vardır. Mesela önce bu eve geçiyoruz, sonra bu eve geçiyoruz, sonra oradan da bu eve geçeceğiz gibi. Bu şöhret hayatıdır. Ben bunu yaşadım. Ben bunu yaşadım. Evden eve geçtim, evden eve geçtim, evden eve geçtim. Birkaç gece İstanbul'un bütün evlerinden başka <laughs> evlerine geçtim. Ama sonra galiba bundan sıkıldım. Şimdi eve gidiyorum.
Yorucu olmalı değil mi?
Evet, tabii ki kolay bir şey değil. Performans meselesi.
Şimdi kemanla ilgili nankör bir enstrüman diyorsun.
Çok nankör.
Ne yapar o?
Perdesiz enstrüman çalışmadığın zaman entonasyonun bozuluyor, tekniğin gidiyor, işte bu bilekten olan teknikler kasılıyor, ne bileyim canın acıyor ve ben hiç çalışmıyorum artık.
Niye?
Çünkü o kadar şarkıcı olmuşum ki, yani hani parayı oradan o kadar kazanmaya alışmışım ki enstrümanist kimliğim geride kalmış. Ama muhakkak sahnemde 5 dakikada olsa o şovumu yapacağım.
Peki fiziksel olarak keman çalabilmek için nasıl bir fiziğe sahip olmamız gerekiyor?
Yani aslında ben bu kadar <laughs> uzayacağımı ve gelişeceğimi düşünmüyordum.
Mesela keman çalarken bu şeyimize yerleştiriyoruz değil mi?
Buraya.
Buraya koyuyoruz kemanı.
Hı hı.
Bir de bu kolumuzun değil mi?
Evet, şu şekilde.
Bu kol. Bu kol. Ama bu göğüslerimiz mani olur mu buna?
Yok, olmuyor. <laughs>
Ha?
Yok, olmuyor. Yani hiç olmadılar. <laughs>
Ama mesela şöyle şey yaparken filan olmaz mı?
Yok, yok yani. Yok şöyle, yok takılmıyor.
Takılır mı böyle? Ha?
<laughs> Çok rahatlar.
Rahatlar, tamam.
Onlar orada iyi.
Yani iyi keman çalanların burasının düz olmasına ihtiyaç yok.
<laughs> Yok, o balerinlerde oluyor genelde.
Balerinlerle niye oluyor?
Bilmiyorum, çok tahta gibi oluyorlar.
Evet ama biz bu kadar tahtalık sevmiyoruz.
Hiç sevmiyoruz biz.
Maşallah maşallah. Peki bu yazın nasıl geçiyor? Konserlerin ardı ardına geliyor.
Evet, konserlerle geçiyor, yoğun. İşte şehir şehir geziyoruz. Kimi zaman uyumadan uçaklarda geziyoruz ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani <laughs> ama o kadar güzel bir şey ki ben çünkü hep bunu yani hep diledim.
Allah kurtarsın kimi zaman uçaklarda uyumadan.
Yani dedim ki evde yatağımda yatacak zamanı bulamayayım lütfen. Hani lütfen dedim yani evimi otel gibi kullanayım, valizimi hazırlayayım ve geri çıkayım. Çünkü ben bu hayatı seviyorum yani.
Bu kirpiklerine bayıldım.
Öyle mi?
Radyoya geldiğinde bunlar yoktu.
Yoklardı.
Ama seni şimdi böyle görüyorum. Yani gözlerini tamamen kapatabiliyorsun. Bilmiyorum izleyenlerimiz görebiliyor mu? Ama mesela sen gözlerini kapattığında hem göz kapaklarını kapatıyorsun hem de üstüne perde yaptırmışsın gibi böyle bir şey yapıyor. Ben de aslında yaptırmak istiyorum çünkü.
Çıkartayım mı?
Hayır çıkarma. Sana çok yakışmış.
Beğenmediyseniz çıkartırım.
Hayır beğenmez miyim? Bayılıyorum kirpiğe. Hanımlarda bence hanımların takması gereken tek şey kirpik. Kirpik çok yakışıyor. Dışarıdan hanımlara ilave olarak sadece kirpik severim. O kirpiklere kullanılan maskarayı severim. Efendim kalem severim. Ruj severim. Biraz allık severim. Küpe severim. Onun dışında ektirme mektirme sevmem. Hiç sevmiyorum. Bir de hanımlarda topuklu ayakkabı bütün erkekler sever.
Tabii, tabii.
Haşaran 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 diye yürür hanımlar. Bütün ortalığı bir velveleye ve neşeye boğar bu topuklu ayakkabılar.
Gerçekten bugün sizin için topuklarımı o kadar özel bir ayakkabı seçtim ki.
Bakayım.
Lütfen.
İnanamıyorum. <laughs> Ayakkabınızın topukları hakikaten diskotek gibi maşallah.
Değil mi?
Çok şık. Çok şık.
Teşekkür ederim.
Bayıldım. Bayıldım. Bize bir şarkı söyleyeceksiniz herhalde.
Evet.
Çok istiyoruz.
Yeni klip şarkım işte, Sevmeyeceğim. Olur mu? <laughs>
Oo, oo, bayılırız. Buyursunlar.
Uykusuzlar Kulübü'nde birazdan.
Yani bir yere dayanmadan halleniyor. Değil mi? Rahat rahat.
Birilerim vardı bak ya.
Adamcağız ne yapıyor?